Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serinin altmış yedinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda yüz video var. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem Fransızca'da en çok kullanılan kelimeleri ve telaffuzlarını çalışıyoruz. Hem de kalıcı olsun diye kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle les dix mots on kelimeye bakalım. Célébrer bir fiil, kutlamak demek. La revue, dergi, gözden geçirme karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Éteindre, kapamak, söndürmek demek. Le chat, kedi demek. Modeste, alçak gönüllü, utangaç demek. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Célébrer, kutlamak. La revue, dergi, gözden geçirme. Éteindre, kapamak, söndürmek. Le chat, kedi. Modeste, alçak gönüllü, utangaç. Şimdi kalan kelimelere bakalım. Yani les dix mots on kelimeden kalanlara. Après, sonra, den sonra karşılığını Türkçe'ye verir. La fumée, duman, is. Sortir bir fiil, çıkmak demek. Bir yerden dışarıya çıkmak. Souvent bir sıklık zarfı. Sık sık, genellikle karşılığını Türkçe'ye veriyor. Ne jamais bir olumsuzluk yapısı, Türkçe'ye asla, hiç karşılığını veriyor. Hemen şu eklemeyi yapalım. Fransızcadaki bütün olumsuzluk yapılarını, mesela ne pas, ne rien, ne aucun gibi, şöyle yazalım, aucun ya da aucune gibi bütün olumsuzluk yapılarını farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler onları izleyerek çalışabilirler. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Après, sonra, den sonra. La fumée, duman, is. Sortir, çıkmak. Souvent, sık sık, genellikle. Ne jamais, asla, hiç karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Geldik les exemples, yani örneklere. Öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanarak iyice pekiştirelim. Tout le monde est ici pour te célébrer. Herkes seni kutlamak için burada. Burada şunu söyleyelim. Tout le monde herkes demek bakın.
Ama bunu bütün dünya diye tercüme edenler de oluyor. Özellikle sınavlarda öğrencilerimden görmüştüm. Düz olarak, düz karşılığı olarak düşünmeyin. Yani tout, bütün, tüm, le monde, dünya diye düşünmeyin. Tout le monde, herkes karşılığını veren bir ifade. Un article de ma tante a été publié dans la revue médicale de cette semaine. Halamın bir makalesi bu haftaki tıp dergisinde yayınlandı. Hatta bunu yayımlandı diyelim zira böylesi daha doğru. La revue burada kullandık. Les pompiers ont éteint le feu de voiture avec difficulté. İtfaiye ekipleri araba yangınını zorlukla, zorla söndürdüler. Fiilimiz burada participe passé, zira cümlenin zamanı değili geçmiş zaman. Le chat de mon voisin Marc m'a griffé. Komşum Mark'ın kedisi beni tırmaladı. Le chat burada griffer fiili tırmalamak demek. Un homme modeste ne parle jamais de soi. Alçak gönüllü kişi, bir kişi asla kendisinden bahsetmez. Sıfatımızı burada kullandık. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Tout le monde est ici pour te célébrer. Herkes seni kutlamak için burada. Un article de ma tante a été publié dans la revue médicale de cette semaine. Halamın bir makalesi bu haftaki tıp dergisinde yayımlandı. Les pompiers ont éteint le feu de voiture avec difficulté. İtfaiye ekipleri araba yangınını ya da itfaiyeciler araba yangınını zorlukla söndürdü. Le chat de mon voisin Marc m'a griffé. Komşum Mark'ın kedisi beni tırmaladı. Un homme modeste ne parle jamais de soi. Alçak gönüllü kişi asla kendisinden bahsetmez. Bakın burada ne, jamai'yi de kullandık. Buraya kadar cümlenin öznesi diye düşünürseniz önce özne geliyor, sonra ne, sonra çekilmiş fiil, sonra da jamais'i getiriyoruz. Şimdi diğer cümlelerimize bakalım. Marc et sa femme ont l'air très heureux après la naissance de leur bébé. Mark ve karısı bebeklerinin doğumundan sonra çok mutlu görünüyorlar. Après burada. Burada da bakın avoir l'air var. Şöyle yazalım. Avoir l'air gibi görünmek demek. Gibi görünmek. Bu da bir ek bilgi olsun. La fumée de cigarette me dérange beaucoup. Sigara dumanı beni çok rahatsız ediyor. La fumée burada.
Dites-lui de sortir de notre magasin. Ona mağazamızdan çıkmasını söyle. Bakın burada fiilimizi kullandık. Rıdvan se couche tôt souvent. Rıdvan genellikle erkenden yatar. Bakın sıklık zarfı burada. Cümlenin zamanını geniş zaman diye düşünebiliriz. Şöyle yazalım. Aslına bakarsanız présent ya da présent de l'indicatif diye önce bir yazalım. Indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem geniş zamanı veriyor ama burada souvent var, yani genellikle var. O yüzden cümlenin zamanını direkt olarak geniş zaman diyebiliriz. Ne faites jamais de bruit dans la classe. Sınıfta asla gürültü yapmayın. Ne cümlenin başında, sonra çekilmiş fiil, sonra jamais var. Özne yok, zira bu bir emir cümlesi ve siz şahıs zamirine yönelik oluşturulmuş. Şimdi buradakileri de tekrar bir okuyalım. Marc et sa femme ont l'air très heureux après la naissance de leur bébé. Mark ve karısı bebeklerinin doğumundan sonra çok mutlu görünüyorlar. La fumée de cigarette me dérange beaucoup. Sigara dumanı beni çok rahatsız ediyor. Dites-lui de sortir de notre magasin. Ona mağazamızdan çıkmasını söyle. Rıdvan se couche tôt souvent. Rıdvan genellikle erken yatar, erkenden yatar. Ne faites jamais de bruit dans la classe. Sınıfta asla gürültü yapmayın. Ve la fin de la vidéo. altmış yedinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. Serimiz yüz videodan oluşuyor. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.